Öncelikle selamünaleyküm arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle dosya silme komutuyla Linux'u bozacağız arkadaşlar. Daha doğrusu Linux'u bozma komutu diyebiliriz. Ya şöyle söyleyeyim, normalde dosya silme komutu nasıl bir sisteme zarar verebilir diye düşünebilirsiniz. Ama arkadaşlar bu öyle bir komut ki sonuna dosyanızın konumunu eklemediğiniz zaman bütün sistemi siliyor. İsterseniz hep birlikte deneyelim, geçelim, bakalım neler olacak. Ben de sonuçlarını merak ediyorum. Hemen geçelim arkadaşlar Linux'a. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hemen geçtik. Şimdi hemen açıyorum uç birimi. Buradan kodumuzu yazacağız. Arkadaşlar normalde kodumuz bu. Sonuna bir de eğik çizgi ekliyorduk ama güvenlik etkisini geçersiz kılmak için, yani daha doğrusu bize tedbir alıyordu bu, yapamazsınız diyordu. Bu kodu yazmamız gerekiyor sonuna. Böylece güvenlik tedbirini, güvenlik önlemlerini geçersiz kılıyoruz arkadaşlar. Bu komutu da yazarak sonuna hemen ekledim. Şimdi eğik çizgimi de yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Ben de çok merak ediyorum. Hemen bastım arkadaşlar. Parola istedi, giriyorum ve devam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dosyalar siliniyor. Yavaş yavaş sistem bozulacak. Kodlar yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi görev çubuğu şu an tamamen gitti. Şu tarafta gidecek. Burada bizi biraz bekletiyor. Firefox açmaya çalışıyorum. Açılmıyor galiba. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an hiçbir şey yok. Uygulamalar. Herhangi bir program açmayı deneyeceğim. Arşiv yöneticisi diyorum. Hiçbir şey açılmıyor. Her şey silinmiş. Şu anda arkadaşlar bu şekilde kaldı. Yani bilgisayarınızda hiçbir şey yapamaz hale geliyor. Tabii ki de ben yeniden başlatmayı deneyeceğim. Bakalım ne olacak, onu merak ediyorum. Kapat, çıkış, yeniden başlat tuşu nerede? Arkadaşlar ben yeniden başlatmayı becerdim. Kurtarma moduna giriliyor diyor. Grup kurtarma modu falan çıktı. Hata verdi arkadaşlar. Bazı dosyaları bulamamış haliyle. Ne olacak merak ediyorum. Artık sistem <laughs> tamamen çöktü. Bundan sonra yani hayırlı olsun. Sistemi çökertmeyi başardık. Ama tabii ki de benim bilgisayarıma bir şey olmadı arkadaşlar. Nasıl olmadı? Ben tabii ki de bunu tahmin edebileceğiniz gibi bir sanal makineden yapıyorum. Yoksa bilgisayarımda böyle bir şey yapar mıyım? Çok sıkıntı olurdu. Yapmayın siz de yani. Normalde tabii ki bunu kendi bilgisayarınızda yaparsanız büyük sıkıntılar çıkardı. Kurtarmanız zor olurdu. Şimdi ben sanal makineden yaptığım için hiçbir sıkıntı yokmuş gibi kaldığım yerden devam edeceğim. Gördüğünüz gibi aslında ben Windows'tayım. Sanal makineye Linux'u kurmuştum. Bunda da ne olacağını arkadaşlar size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi sistem tamamen çöktü. Hatta bir yeniden başlatmayı deneyelim isterseniz. Çalıştırılıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Neler olacak merak ediyorum. Yine arkadaşlar gördüğünüz gibi aynı şey oldu. Dosyayı bulamadı ve kurtarma moduna geçildi arkadaşlar. Yani burada yapacaklarımız bu kadardı. Çok tehlikeli bir kod olduğunu siz de görmüş oldunuz böylece. Ve sonuç olarak Linux sistemi çökertmeyi başardık arkadaşlar. Siz de gördünüz, Yani değişik bir kod denemiş olduk. Bu komutu denemiş olduk. Eğer sonuna herhangi bir dosya konumu girseydik, geçerli bir dosya konumu girseydik o dosyayı silmiş olacaktık ama hiçbir şey girmeyince ve tabii güvenlik tedbirini geçersiz kılınca olacakları, olanları gördük arkadaşlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Videom bu kadardı. Kanalıma destek verirseniz sevinirim. Bir göz atın derim. Abone olursanız benim için iyi olur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
It's running. It's running.